Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Kayıp Miras'ın kanalı 4. bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bu seneler çok abone geldi. Çok abone geldi, bir de takipçi geldi. İzlenmelerim arttı. Abonem arttı. Evet arkadaşlar, teşekkür ediyorum. Eğer arkadaşlar bu Uncharted 4'ün bayağı şey gelmesini istiyorsanız, yani finaline kadar gelmesini istiyorsanız, daha da bölümlere gelmesini istiyorsanız like ve abone olursanız çok sevinirim. Oyuna geçmeden önce abone like atın. Hadi oyuna geçelim. Kaldığımız yer buraydı. Şurada ben bir tane yer gördüm. Nereye atlayabilirim dedim. Şuraya atlanır ama.
Yaparım. Siktir.
Of. Allah. Bu sefer yanlış. Bunu yapmayacaktım. Allah.
Yaparım.
Lan oradan buraya nasıl atlayacağım ya? Oradan buraya atlayamam. Atlarım.
Yaparım. Siktir.
Yaparım oğlum. Oradan kaysak şimdi. Buradan kayacağız. Şöyle bir atlayacağız. Tutunacağız. Allah. Çok kötü. Şöyle çıktık. Yukarı, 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 yukarı.
Ha, oldu.
Hop.
Nasıl yaptım bilmiyorum ama oldu.
Nasıl yaptım bilmiyorum ama oldu diye. Tamam. Aşağı mı doğru gideceğiz? Vay canına be.
Ah tanrım, Avery'nin gemisi bu.
Oğlum. Şuraya insem tamam. O neydi lan? Gördünüz mü hareketi?
Ha.
Tamam. Diğer tarafa uçamayacağız. Ben onu anladım. Nereye uçabiliriz onun yanına?
Nasıl gideceğiz oğlum biz? Biz şöyle şuraya atlasak. Tamam. Düşünsem. Fikir kur Mert, fikir kur, fikir kur, fikir kur. Ha. Şimdi. Tamam. Şimdi ne düşünüyorum? Oğlum biz buradan nasıl gidecektik lan? Bekle. Aklıma farklı yöntem geldi. Oradan çıkış yoksa ışık tarafından ne kadar. Şimdi tek oradan mı? Oba. Tamam. İşte burada kalıyorum. Lan! Lan buldum buldum. Tamam. Bulduk arkadaşlar, bulduk. Burada iki kere öldük. Fail oldu anasını. Oradan denize tam atlasak var beyin kanamasıyla ölürüz anasını. Tamam. Bilmiyorum şuraya var mı? Tamam yaptım. Az önce niye oldu ben de anlamadım.
Of, şimdi buradan atlasam buraya.
Tamam.
Şuradan bir atlayış.
Olamaz. Kıl payı atlattık.
İşte kıl payı. Şuradan.
Sanırım buradan ineceğim.
İniyoruz. Aşağısı kesin bir şey. Abo.
Tanrım hadi ama.
Kanka parkur mu yapıyorum yoksa oyun mu oynuyorum? Hayır, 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 hayır. Oo. Wow. Deniz kızları var mı lan? Gidiş tarafı diğer taraftanmış. Yavaş yavaş gelmiş. Gidelim işte şu denizin altı. Wow. Allah kimmiş?
İşiniz bitti mi?
Bu sondu hanımefendi.
Güzel. Çabuk olursak diğerlerine yetişiriz.
Sam lanet olası teknemizi çaldı. Avery'nin gemisine gidiyor, hadi.
Boş ver onu. Bu kadar.
Bu kadar mı?
Adamlarımın çoğu öldü Rafe. Kalanlar da çoktan kaçtı.
Şunu görüyor musun? Sona geldik artık. Sona geldik.
Senin o manyak korsanın mağarayı tuzakla doldurmuş. Onun gemisine ayak basma.
Nadine, şimdi bu işi bırakıp gidersen ölen adamlar ve bugüne kadar yaptığımız her şey boşa gidecek.
Burada milyonlar değerinde altınımız var. Bu ve hayatta olmamız yeter bence.
Adamlarının seni niye terk ettiği belli.
Anlayamadım.
Beni iyi dinle. Tarih yazmamıza ramak kaldı. Sen bir gıdım şeyle gideceksin. Sam'in o gemiden alacağının binde biri.
O gemiden sağ çıkabilirse alsın. Çünkü hak etmiş olur. Yani senin aksine.
Bak şimdi. Tüm gün burada durup hakaret ederiz ya da başladığımız şeyi...
Nerede orada kadına niye tokat atıyorsun lan? Oo.
Bitiririz değil mi?
Aa o da orada.
Özür dilerim.
Hı hı. Sattılar lan.
Evet. Bunlar paralı asker Nadine. Sadakatleri satılıktır. Yani kazanılmaz. Hadi ama seçenekler şunlar. Ya birlikte bitiririz ya da bu iş burada biter.
Gidip tarih yazalım.
Kadın ölmek istemez tabii.
İşte bu. Önden buyur.
Vallahi adam paralı asker 2 saniye yapıyor. Öyle. Şimdi şöyle suyun aşağısı. Sen nerelere geldin oğlum böyle ya?
Bakalım bize ne hazırlamışsın Kaptan Avery.
Vay. Ananı satayım, korktum lan.
Ah siktir. Sen.
Kalbim patladı oğlum. <laughs> Bir patladı ya. Allah sen bizim için açmış oğlum orayı. Ödüm patladı oğlum bir an ha. Bir an patladı ya oğlum, atlasana içine.
Ah, Shoreline.
Şuralardan adamlar. Yukarı çıkalım. Oo.
Sam!
Vay be.
Of. Şuna bak. İşte hazine.
Alamıyoruz mu ya?
Vay anasını. Değdi mi bari?
Abi biraz ceplesek var ya, ne güzel olur. Zengin oluruz oğlum, zengin zengin. Abo.
Sam! Sam!
Aha.
Merhaba Nate.
Sam nerede?
Aa, o burada.
Sam!
Sakin ol, kardeşin yaşıyor.
Vay.
Salak hepimizi öldürtüyordu.
Onu çıkarıyorum buradan.
Hayır, çıkarmıyorsun.
Rafe al hazine senin olsun, tamam mı? Bırak kardeşimi kurtarayım.
VS var VS.
<laughs> Yaptığı onca şeyden sonra. <laughs> Asalete bak. Ama olmaz.
Burada böyle beklersek hepimiz öleceğiz. Bunu mu istiyorsun?
Öyle demedim. Ne diyorsun Nadine? Seni ayakta görmek güzel. Bir iyilik yapıp Nate'in silahını alsana.
Ver şunu.
Ona güvenebileceğine emin misin? Ha?
Seni ilgilendirmez.
Vay vay.
Aramızı karıştırmaya çalışma. Nate, biz Nadine'le ortağız. Ben ortağımı aldatmam. Şuraya geç. Sen ve kardeşinse en başından beri cömertliğimi kullandınız. Beni devre dışı bırakmaya çalıştınız.
Oo.
Ne yapıyorsun sen?
Şimdi de sen silahını ver.
<laughs> Nadine,
Bir kez daha sormayacağım.
bu yaptığın çok büyük bir aptallık.
Kadın esaret çıktı.
Saçmalama.
Şuraya bak.
<laughs> Nadine yeter artık. Yüce Tanrım.
Oo.
Bak dedim.
Tamam, sadece bir iki iskelet. Ne olmuş yani?
Ben sizin kadar tarihten anlamam. Ama o ikisinin kim olduğunu iyi biliyorum.
Tamam, söyle o zaman.
Ever ve Tew bunlar. Birbirlerini öldürmüşler.
İyi olmuş. Ne var bunda?
Bu hazineye kafa
Arkadaşlar daha durduracağım burada. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Açıklama adresini verdiğim Kick hesabıma gidip buradaki videoları izleyebilirsiniz. Hadi görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Bay bay.